Herkese selamlar. Biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle bir süredir evlerimizdeyiz. Karantina uygulaması yapmaya çalışıyoruz. Evde kalmaya gayret ediyoruz. Bugünlerde evde tabii sıkılma ihtimalimiz fazla. Kendimizi farklı etkinliklere vermeye çalışıyoruz. Zaman öldürmeye çalışıyoruz. Aslında öldürmek demeyelim ama zamanımızı verimli olarak kullanmak için herkes kendince evin sınırları dahilinde plan yapmaya çalışıyor. Ve evde yapılabilecek en güzel aktivitelerden biri de kitap okumak. Tabii bana göre böyle. O yüzden bir video çekerek bu süreçte ne okuyabiliriz? Aslında ne okuyabilirizden ziyade farklı etkinlikler yapmak adına bazı önerilerde bulunacağım size. Son bir haftadır genel itibariyle herkesi evde tutmaya çalıştıkları için birçok yayın evi de bunun için uygulamalar yapıyor. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum size öncelikli olarak. Can Yayınları'nın Trendekiyabancı adlı bir mobil uygulaması var. Bu uygulamada hikayeler var. Her ay işte bir hikaye dergisi çıkartıyorlar ve bu hikaye dergisinin içerisinde farklı yazarlardan hikayeler bulabiliyorsunuz. Bu normalde işte aylık 6-7 lira ücreti olan abonelik gerektiren bir uygulamaydı. Sanırım bir 4-5 ay falan oldu çıkalı. Belki biraz daha fazla olmuştur, emin olamadım. Bu uygulamayı Can Yayınları bir aylığına ücretsiz yaptı. Yani sadece abonelik başlatmanız, ücretsiz sürümü başlatmanız yeterli. Bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında yine Can Yayınları'nın bu her videomda önünüzde gördüğünüz Socrates derginin dijital aboneliğini bir aylığına ücretsiz hale getirdiler. Bütün sayılarına, bu 60. sayısı, son sayısı, yani 60 sayının hepsine dijital abonelikle ulaşabiliyorsunuz ve bir ay boyunca ücretsiz, onu da söylemiş olayım. Bunun dışında ithaki Yayınları Twitter hesapları üzerinden son bir hafta 10 gündür çeşitli hikaye paylaşımları yapmaya başladılar. Kendi yayınlarından olan her gün iki hikayeyi PDF olarak Twitter hesaplarından paylaşıyorlar. Belki Instagram hesaplarından da paylaşıyorlardır ama ben Twitter'dan özellikle takip ettiğim için kendilerini oradan bakmaya gayret ediyorum. Tıklayıp PDF formatında telefonunuzdan, tabletinizden, bilgisayarınızdan o hikayeleri okuyabilirsiniz. En son mesela birkaç gün önce Kemal Tahir'in Göl İnsanları adlı eserinden Arabacı hikayesini paylaştılar. Tabii yabancı yazarlardan da Türk yazarlardan da paylaşıyorlar. Oradan da onu takip edebilirsiniz. Bunun dışında bir de biryudumkitap adlı bir uygulama var. Yine Twitter hesapları da var. Her gün normalde ücretsiz aboneliği de var. Her gün telefonunuza mail olarak size ufak hikaye parçaları, ufak böyle edebi eserlerden parçalar, okuma parçaları yolluyorlar.
Onlar da mobil uygulamalarını ücretsiz hale getirmişler. Bu mobil uygulamalarında 400'den fazla sesli hikaye var. Kurgu dışı kitapların özetleri var. Yani oradan da faydalanabilirsiniz. Yine ücretsiz olarak aklıma gelen ücretsiz faydalanabileceğiniz çeşitli okumalar yapabileceğiniz platformlar, uygulamalar bunlar açıkçası. Bunları söylemek istedim öncelikli olarak. Onun dışında işte kitap kargosu alabilir miyiz? Bu süreçte kitap sipariş etmek ne kadar güvenli? İşte kargodan virüs bulaşır mı gibi endişeler olabiliyor. Bununla ilgili yani uzmanların söylediği yüzeylerde çok yaşamadığı, temizlendiği surette herhangi bir sıkıntı olmayacağı yönünde ama eğer ki kendinizi riske atmak istemiyorsanız bu tarz e-kitap uygulamaları, çeşitli aboneliklerini işte ücretsiz hale getirmiş yayınların yapmış olduğu bu güzelliklerden faydalanabilirsiniz. Onun dışında elinizde yine okumayı düşündüğünüz kitaplar varsa belli bir plan program dahilinde bu kitapları okuyabilirsiniz. Ben şu an önümdeki kitabı okuyorum. Sapiens'i okuyorum. Harari'nin meşhur kitabı. Zaten çok bilindik bir kitap. Birkaç sene önce almıştım ama kafamı toparlayıp şöyle boş bir vakitte okumak istiyordum açıkçası. Çünkü akademik bir çalışma, böyle kurgusu olan, çok aşırı böyle sizi sürükleyen, alıp götüren bir hikayenin başlayıp işte ne bileyim sonlandığı bir durum yok bu kitapta. İnsanlık tarihini anlatıyor. İlk insanlardan itibaren başlayarak işte zamanla bu insanların evrimini, gelişimini, işte yaptıklarını içeren çok yönlü bir çalışma. Çok severek okuyorum şu an ama tabii bu kitabı sindire sindire okuyorum. Siz bakmayın, bazı YouTube kanalları bir günde okuduğunu iddia edebiliyor bu tarz kitapları ama bu kitapların bir günde okunmasının imkan ihtimali bana göre yok. Bu elimdeki kitap 400 küsür sayfa ve bu kitabı sindire sindire şöyle güzel bir zaman ayırayım, anlayarak okuyayım dediğiniz vakit hani günde 50 sayfa bile okusanız 8-9 günde bitecek bir kitap. Ben öyle yalap şap dümdüz okurum diyorsanız her kitabı başladığınız gibi bitirdim diyebilirsiniz. Bu sizin kendinizi kandırmanız olur. Yani bu tip kitaplar birazcık özveri istiyor, birazcık düşünme, birazcık üzerine kafa yorma gibi, muhakeme yapma gibi yetenekler istiyor açıkçası. O yüzden bir günde okudum diyenlere bence inanmayın. Bu kitabın bir de ikincisi var, Homo Deus. Bunu bitirdikten sonra onu da okuma planım var ama biraz sindire sindire okuyorum. Kitabın hemen hemen ortalarına geldim. Bitirince bu kitapla alakalı da detaylı bir video çekmek istiyorum açıkçası. Yine bu kitabı okuduktan sonra ikinci kitap hakkında da biraz daha tabii bir fikir oluşmuş olacak bende. İkinci kitabın araya belki ona başlamadan önce kurgu olan bir kitap, biraz daha böyle roman, hikaye tarzı bir kitap katabilirim.
Benim söylemek istediklerim aslında bu kadar. Bilmeyen arkadaşlara, duymayan arkadaşlara bu çeşitli kitap platformlarının yapmış olduğu etkinlikleri, uygulamaları duyurmak istiyordum. Bunun dışında tabii öğrencilerim de takip ettiği için onlara da ufak bir seslenme olsun buradan, bilgilendirme olsun. EBA TV'yi takip etmeye çalışın. EBA TV dışında EBA Gov.tr üzerinden hocalarınızın yollamış olduğu etkinlikleri, çalışmaları takip etmeye çalışın. Oralardan kısa kısa notlar çıkartın. Soru çözmeye gayret edin. Bu zorunlu bir durum. Tatil değil aslında. Biz her ne kadar okula gitmediğimiz her zaman için tatil kelimesini kullansak da bu mecburi bir durum. O yüzden mümkün olduğu kadar evde kendinizi eğitecek, kendinizi geliştirecek aktivitelere zaman ayırmaya gayret edin. Tabii ki kafanızı dağıtacağınız şeyler yapacaksınız. Yani oyunda oynanacak, internette de vakit geçirilecek. Ama günlük belli bir rutininiz olsun ders çalışma hususunda ve kendinize göre bir plan, program yapın. Mutlaka kitap okuyun. Çok güzel bir değerlendirme metodudur vaktinizi kitap okumak. O yüzden kitap okumayı lütfen bırakmayın. Günde 10 sayfada olsa, 20 sayfada olsa mutlaka bir şeyler okumaya gayret edin. Onun dışında film izleyin, dizi izleyin, kendinizi geliştirecek şeylerle meşgul olmaya çalışın. Çok geç vakitlerde yatıp, çok geç vakitlerde kalkarak bu süreci heba etmeyin. Vaktinizi verimli kullanmaya gayret edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kitap bittikten sonra Sapiens'le alakalı da bir inceleme videosu ayrıyetten çekmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Evinizde kalın. Mecburi haller dışında evden çıkmamaya gayret edin. Kişisel temizliğinize, hijyeninize lütfen önem verin. Bu süreç dahilinde dikkat etmeniz gereken şeyleri zaten her gün televizyonlardan, internetten izliyorsunuz, okuyorsunuz, duyuyorsunuz. Ama ciddiye almamız gerekiyor. Lütfen ciddiye alın. Evde verimli vakit geçirmek için yapılabilecek birçok şey var. Karamsarlığa, umutsuzluğa kapılmadan kendiniz için bu sürecin aslında güzel bir eğitim süreci olabileceğini düşünerek hareket edin diyorum. Hepinize sevgiler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.